Resulillah. Bugün mübarek Miraç gecesi. Elhamdülillah Rabbim bizi yeniden bu kıymetli, bu değerli, hayatımızda gerçekten bir şeyler değiştireceğimiz bu mübarek günlere eriştirdi, bu gecelere eriştirdi. Rabbim kıymetini bilebilmeyi, hakkını verebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bu mübarek Miraç gecesiyle ilgili konuşursak, Peygamber aleyhissalatü vesselamın hepimizin bildiği gibi Hazreti Hatice diye andığımız, Hatice-tül Kübra diye saygıyla, tazimle andığımız Hazreti Hatice annemiz. Her daim peygamberimizin yanında olmuş, yoldaşı olmuş, sırdaşı olmuş, davadaşı olmuş, vefakar annemiz. Vefat etmiş. Peygamber aleyhissalatü vesselam üzgün. Ebu Talip amcası her daim Peygamberimizi aleyhissalatü vesselam müşriklere karşı savunmuş. Ebu Talip vefat etmiş. Peygamberimiz iyice onlar da vefat edince üzerine gelmeye başlıyorlar. Ebu Talip onu koruyor. Hazreti Hatice annemiz malını, mülkünü, zaten her şeyini onun uğruna feda ediyor. O seneye senetül hüzün deniyor. Hüzün senesi. Peygamber üzgün sallallahu aleyhi ve sellem. Bari diyor Taif'e gideyim. Taif'te Sakif kabilesini imana çağırayım. Artık iman, İslam biraz daha güçlensin. Müşriklere karşı daha güçlü olalım diye sallallahu aleyhi ve sellem oraya gidiyor. Oraya gittiğinde onlara İslam'ı, imanı anlatıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar nasıl karşılıyorlar? Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine anlattıktan sonra, söyledikten sonra, birkaç gün orada kaldıktan sonra sokaklara diziliyorlar. Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı taşlamaya başlıyorlar. Zeyd bin Harise radıyallahu anh peygamberimizin yanında, peygamberimizin önüne geçmeye çalışıyorlar. Önüne geçmeye çalışıyor korumak için sallallahu aleyhi ve sellem. Hepsinde muvaffak olamıyor. Elinden geldiği kadar muvaffak oluyor. Peygamberimizin ayakları kanlar içinde kalıyor sallallahu aleyhi ve sellem. Zaman zaman peygamberimiz yürüyemiyor aleyhissalatü vesselam. Allah onun yolunda olabilmeyi bize nasip eylesin. Peygamberimizi ayağa kaldırıp yeniden taşlıyorlar. O aleyhissalatü vesselam onların imanına sebep olmak için çalışırken, kilometrelerce yol yürüyüp oraya gelirken onlar peygamberin ayaklarını taşlıyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Ayakları taşlar içinde, ayakları kanlar içinde sallallahu aleyhi ve sellemin. Ve sonunda uzun uzun hadiseler yaşanıyor. Peygamberimiz Mekke'ye geliyor. Peygamberimiz üzgün, Peygamberimiz sıkkın. Allah'ım acizliğimi sana şikayet ediyorum diyor Taif dönüşü sallallahu aleyhi ve sellem. Güçsüzlüğümü sana şikayet ediyorum ya Rabbi. Sen beni yalnız mı bırakacaksın ya Rabbi diye Rabbine Celle Celaluhu sesleniyor. Allah Azze ve Celle Peygamberimizi en hüzünlü olduğu zamanda katına çıkartıp ona namazı veriyor.